Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bugün sizlerle birlikte Cinli Köy'e tekrardan geldik. Davutlu Köy'e. Çünkü az önce yaratık geldi. Az önce değil, dün. Ondan sonra böyle oldu. Hadi gidelim abi içeri. Gidiyoruz şimdi. İçeride görüşeceğiz.
Girmek zorunda mıyım?
Oha! Uçan kamera. Ne kamerası? Uçan şey. Işık. Bakın arkadaşlar. Uçan ışık. Wow. Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu ses ne?
İçeri girdik. İçeri girdik. Barış sakin ol. İçeri girdik arkadaşlar. Yaratık var mı diye bakacağız şimdi. Umarım yoktur. Arkadaşlar umarım yoktur. Giriyoruz şimdi. Umarım vardır ki çekebiliriz. Barış arkamda mısın? Hah tamam.
Evet.
Oo, dikkat et Barış ona. Barış dikkat et ona. Dikkat edin arkadaşlar.
Kanka bir şeyler olacak bak.
Sakin ol. Aa, kemik var. Ay oyunda.
Özbey valla Özbey kapı kapandı diyor arkada.
Ha? Sıkıntı yok. Geri açılıyor bak. Bak oo, burada ölme ihtimalimiz var.
Ya çık ilk sen çık, ilk sen çık, önden sen git hocam.
Çıktım çıktım. Arkadaşlar kapatıyorum burada. Arkadaşlar geliyor yaratık.
Abi ne var orada? Dur bekle bekle bakalım.
Yaratık geliyor.
Kanka.
Gelmiyormuş. Geliyor mu?
Beni yakaladı.
Hayır geliyor arkadaşlar yaratık, kaçıyorum ben. Kaç.
Oo, ittirdi beni hocam. Oh my god.
Kaç. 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 Kaç.
Özbey ben ölüyorum. Kurtar beni.
Kaç. Nasıl kurtarayım Barış? Barış. Aa, Barış gitti Barış. Barış. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videoyu beğendiyseniz yorum yapıp like atmayı unutmayın tekrardan.